O, o, o mahallede kalmalıydı, geldi buraya. S- sen de hep onunla berabersin, onun yanındasın. Yüzü yok ama çocuk burada. Hep berabersiniz. Hep senin yanında.
Cihan, sen o beni hep üzüyor, hep ağlatıyor sanıyorsun. Ama haklısın, benim hatam. Ben sana hep kötü şeyler anlattım. Ama inan bana, beni merak etme, inan bana o beni üzdüğü kadar mutlu da ediyor. Cihan, sen Mert'i sevmiyorsun çünkü tanımıyorsun. Ama tanımalısın. Tanımıyorsun ama tanımalısın. Ben sizi tanıştıracağım. Evet.
Ne?
Dıt deme. Dıt deme. Ben bunu daha önce niye akıl edemedim? Tabii ya. İkiniz de benim çocukluğumsunuz. Tanıştıracağım ben sizi Mert'le. Çok güzel olacak.
Gülru.
Efendim Gülru?
Alo. Hah, Ömer Bey, e, ben Gülfem Hanım'ın durumunu merak etmiştim de.
Ya merak etme Gülfem iyi. Kontrolleri yapıldı. Cihan nasıl?
Ee, vallahi Cihan aynı durumda.
Yanında mısın hala?
Yok, şimdi çıktım.
İyi yapmışsın. Kendini de Cihan'ı da fazla zorlama. Hem senin bugün izin günün. Biraz dinlen.
Hoşça kalın Ömer Bey. Mert. Gitmiş. Ah, yine bir delilik yapacak bu ya.
Bunları da sileyim artık. İhtiyacım kalmadı.
Ne haber?
İyi sen?
İyi. Öyle evde canım sıkılmıştı, çıkayım dedim. Nereye?
Eve.
Önüne baksana lan Kamil.
Ne oldu ki birader?
Kıza bakıyorsun lan.
Hadi ya.
Şş, tamam. Boş ver, ayılar işte öyle yiyecek gibi bakıyorlar.
Sen de yiyecek gibi gezme o zaman. Mahalledesin yani.
Ne var canım, öyle çıkarken giymiştim sabah, dikkat etmedim hiç.
Mert. Hayırdır?
Gülru işin zor valla. Her şeye karışıyor.
Neye karışıyor?
Yani sabah öyle çıkarken giydim işte üstüme bir şeyler.
Mineciğim biz şimdi bir şeyler konuşacağız. Tamam mı? Sen hadi bak dalgana biz sonra...
Güle güle.
Güle güle. Kız benim sinirime dokunuyor.
Allah aşkına. Enteresan. Ben sana bir sayayım mı? Benim sinirime kim dokunuyor? Ha? Bir sayayım mı ben sana benim sinirime kim dokunuyor Gülru?
Ç- çok özür dilerim. Cihan yine kriz geçirmiş. Çıkmam gerekti. Ben bakındım sana, oralarda mısın?
Ha bakındın. Ömer Bey arada buluşman lazım. Cihan kriz geçirdi koşman lazım. Değil mi? Nesin kızım sen? Doktor musun sen? Ha? İlacı mısın sen onun? Nedir yani?
Ya bir bağırma da dinle. Gel şuraya. Cihan'dan bahsediyoruz. Bilmiyor musun Mert ya?
Ha çok biliyorum. Yüz yıldır bir tane Cihan var anasını satayım hayatımızda. Cihan düşer Gülru koşar. Cihan ağlar Gülru koşar. Cihan kriz geç...
Haklısın. Tamam mı? Ama o da haklı.
Ne demek o da haklı?
Sevmiyor seni hiç.
Ya o benim neyimi sevmiyormuş ya? O beni tanımıyor ki. Ne, ne demek o beni sevmiyor ya?
Tamam işte. Onu diyorum. Seni tanımıyor ki. Nereni sevsin senin? Bir de işte sen üzüyorsun falan beni. E, e, görüyor onları da. Arkadaşım benim sonuçta.
Allah'ım yarattın. Takip et bari be.
Mert bir dinle bak. Ben bir şey düşündüm. Ben sizi Cihan'la tanıştıracağım.
Cihan'la beni tanıştıracaksın. E güzel. <laughs> Allah'ım ya.